AKINSOFT Wolvox E R P Banka Kasa Transferi. Bankalarınızdan kasalarınıza para transfer ettiğiniz bölümdür. Banka kasa transferi yapabilmeniz için lisansınızda banka ve kasa modüllerinin olması gerekmektedir. Finans Yönetimi modülü altında yer alan İşlemler, Banka İşlemleri sekmesinden banka kasa transferi işlemine ulaşabilirsiniz. İlgili bölümde Kaynak Banka kısmından paranın çıkış yapacağı bankayı seçmeniz gerekmektedir. Yanında yer alan buton ile mevcutta var olan bankalara ulaşabilirsiniz. Hedef kasa bölümünden paranın gireceği kasayı seçmeniz gerekmektedir. İlgili butonla mevcutta var olan kasaya ulaşım sağlayabilirsiniz. Yapılan işleme ait evrak numarasını Evrak No alanına girebilirsiniz. Gruplama işlemi yaparak raporlamalarda takibini kolayca sağlayabilirsiniz. İşlem tutarı bölümüne işlem tutarını girebilirsiniz. Yaptığınız işlemle alakalı bir açıklama bilgisi var ise açıklama bölümünü doldurabilirsiniz. İlgili alanları doldurduktan sonra transferi uygula diyerek işlemi tamamlayabilirsiniz. Sağda yer alan yeni işlem butonuyla yeni işlem başlatabilir, transferi sil butonuyla da yaptığınız işlemi silebilirsiniz. Yazdır butonu ile dilerseniz yazdırma öncesi ön izleme alabilir, aktif raporu tasarla diyerek tasarım dosyasını düzenleyebilirsiniz.